Yağmur! Yağmur! Canım benim.
Ben çok kötü bir insanım. O yüzden bunlar başıma geliyor.
Saçmalama ne olur.
Öyle. Annemden utandığım için oluyor.
Yağmur, ya sen kötü bir şey yapmadın. Sen kötü biri değilsin. İkimiz de çok iyi biliyoruz kimin kötü olduğunu. Anlamıyorum ya, nasıl böyle bir şey yaptı. Hala ben...
Rezil oldum.
Ya yapma canım benim, ne rezil olması ya. Gel buraya.
Hak ettim. Hepsini hak ettim ben.
Kendine kızmaktan vazgeç. Sen kötü bir şey yapmadın diyorum.
O zaman niye her şey benim başıma geliyor?
Ya yok öyle bir şey. Kızacaksan o hayvana kız, tamam mı? Kendine kızma. Bak sana söz veriyorum. Bunun acısını çıkaracağız. Hem de öyle bir çıkaracağız ki. Gelip ayaklarımıza kapanacak, özür dileyecek. Sana söz veriyorum. Hadi şimdi sil o gözyaşlarını. Hadi canım benim, hadi. Ne olursun yapma, tamam mı? Ben şimdi Hafize teyzeyi arıyorum. Bu gece bize geliyorsun. Tamam o zaman ben size geliyorum. Seni yalnız bırakmayacağım bugün. Efendim Barış.
Hah. Yağmur buldun mu?
Buldum buldum. Yanımda şimdi, yemekhanedeyiz. Ya Kerem çıktı mı okuldan? Ben Yağmur'u çıkaracağım da şimdi onu görmesin.
En son konferans salonundaydı. Çıkınca haber veririm.